Ambulans şoförü oyunu başlasın.
Canikolar merhaba. Hatırlarsanız bir ambulans oyunu oynamıştık. O ambulans oyununu biz çok sevdik. Sizler de çok sevdiniz. Onun devam oyunu olarak hastalarımızı tekrar toplayacağız. Hastaneye götüreceğiz. Nerede hasta var, nerede yok hepsini bulacağız. Hastanemize götüreceğiz. Bakalım şimdi şurada set var. Buradan dikkatli geçmemiz gerekiyor. Sirenlerimizi açalım değil mi Doruk? Kameramızı da şöyle...
Ne? Ne?
Olmadı. Heh, ambulansımızın sirenini açtık. Hastayı almaya gidiyoruz. Ambulans vıy vıy bağırıyor.
Wait, wait.
Acı acı bağırıyor. Yalnız bu oyun çok gerçekçi. Doruk, dikkatli bir şekilde arabayı kullanmamız gerekiyor. Tamam mı? Hemen bakalım. Çıkın şuradan, çıkın. Şöyle. Oo, çarptık Doruk, ne yaptın Doruk? Bir saniye. Hızlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Işıklarımızı açalım, bize yol vermiyorlar yoksa. Hadi gidelim. Hastayı bir an önce almamız gerekiyor Doruk. Hasta çok büyük bir kaza geçirmiş. Onu hemen almamız gerekiyor.
Ço- bisikletli çocuk mu?
Bisikletli çocuk mu bilmiyorum. Şimdi gittiğimizde bakarız. Haydi çok az kaldı. Haydi yola açın. İşte geldik. Aa evet, bisikletli çocukmuş Doruk. Sen haklıymışsın. Hemen alalım.
Aa, abiymiş.
Evet, bisikletli abi kaza yapmış. Tamam, sakin ol. Sakin ol dostum. Seni hemen şimdi hastaneye yetiştireceğiz, tamam mı? Yağmur yağmaya başladı. Sileceğimizi çalıştıralım. Tamam, hemen sileceğimizi çalıştıralım şöyle. Çok fazla yağmur yağıyor. Tamam, yola da çıktık. Dikkatli bir şekilde kullanmamız gerekiyor Doruk, tamam mı? Hemen gidelim şu hastamızı hızlı bir şekilde hastaneye yetiştirelim. Bağırıyor arkada. İmdat, imdat, help me, help me diyor. Beni lütfen hastaneye yetiştirin diyor.
<laughs>
Hemen geldik, bak gördün mü? Çok hızlı bir şekilde ambulansla geldik. Hastamızı şuraya teslim edelim. Evet gidelim. Yeni bir tane kaza olmuş. O kazaya acil müdahale etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gidelim, müdahale edelim oraya. Ne kazası olmuş? Ben de tam göremedim. Acaba ne kazası var? Setten yavaş geçmemiz gerekiyor. Yaya geçidi. Açılın yoldan. Açılın. Ambulans geliyor. Bunlar nasıl şoför arkadaşlar? Hiç ambulansa yol vermiyorlar ya. O kadar sirenleri açtık, ışığı açtık. Diyoruz ki ambulans geliyor diyoruz. Açılın yoldan diyoruz. Bizi kimse dinlemiyor. Ben anlamadım bu işi. Bunları fotoğraf çekip polise ihbar etmek lazım. Böyle bir şey olamaz.
Aha, kaza bölgesine geldik. Hemen şöyle yapalım. Kaza bölgesine geldik. Gel dostum gel. Bin. Bin hemen arabaya. Hastaneye yetiştiriyoruz, tamam mı? Hiç endişe edecek bir şey yok. Doktorlarımız sana çok iyi bir şekilde bakacaklar. Şöyle içeri geçelim. Kamerayı içeri alalım. Yağmur çok kötü yağıyor değil mi Doruk?
Ha?
Dikkatli olmalıyız. Yollarda kaygan olabilir. Ambulans simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun gerçekten e, çok gerçekçi bir oyun. Arabayı modifiye etmemiz gerekiyor. Ambulans şoförü olarak e, bazı özellikler almamız gerekiyor arabaya. Onları tabii paramızı biriktirdikçe arabayı güncelleyeceğiz. Hepsini, bütün bölümleri oynayacağız arkadaşlar. Bu videoya yorum yapın. Devamını oynamayalım mı? Oynayalım mı? Çok harika bir oyun gerçekten, gerçekçi. Süspansiyon var. Bir sürü özellik var arkadaşlar. Mazotumuz az kaldıysa mazot almamız gerekiyor. Bu arada biz şeyi kaçırdık mı acaba? Süre geçti. Hastaneye hemen yetiştirmemiz gerekiyor. Açılın yoldan. Evet, hastaneye neredeyse geldik. İşte burası. İşte hastaneye geldik. Acil bir şekilde bırakalım hastamızı. Çok zaman kaybettik. Umarım sağlığın yerindedir dostum. Çok harika para kazandık. Şimdi şöyle bir yola çıkalım Doruk, tamam mı? Mazotumuz çok az kalmış. Şurada bir yerde benzinci olması lazım. Neredeydi acaba o mazot? Şurada ileride bir yerdeydi galiba. Mazot alalım arabamıza. Ambulans aracımız. Şuradan G P S'ten bakalım. Heh, Fuel Station. Neredeydi bakalım? Heh, şu sileceği de çalıştırdık. Gidelim mazotumuzu alalım bakalım. Çünkü yeni hastalarımıza hızlı müdahale edebilmek için, tamam mı Doruk? Mazotumuzu fullememiz gerekiyor. Benzinciye gidelim şimdi. Ha, sireni açık unutmuşuz Doruk. Neden söylemedin? Siren açık kalmış. Sireni kapatalım şöyle. Heh, kapandı mı? Benzinci nerede? Benzinci neredesin? Benzinci seni arıyoruz. Benzin almak için yarım depo benzin harcayacağız arkadaş. Böyle bir şey var mı ya? Dur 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 sakin. Ha, geldik galiba. Şurası benzinci mi? Evet, benzinciye geldik. Tamam, hop, dur bakalım. Biz benzin almak istiyoruz. Ne kadar acaba? İnanmıyorum. otuz sekiz litresi kırk beş dolarmış. Fullledik, yapacak bir şey yok. Hemen şuradan bakalım. Oo, hard plane crash diyor. Galiba şey kazası var Doruk. Uçak kazası olmuş sanırım. Hemen oraya gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Hemen gitmemiz gerekiyor. Uçak kazası olmuş çünkü. Sireni çalıştıralım. Siren çalıştı mı Doruk? Ötüyor mu? Mani nani nani. Ötüyor mu şu anda? Herhalde ötüyor. Doruk cevap vermediğine göre.
Uçuyor.
Ötüyor, tamam. Haydi bakalım. Açılın yoldan arkadaşlar. Şöyle uzun Aa, kontrolü kaybettik. Yağmur yağdığı için kontrolü kaybettik.
Yağmur durdu.
Yağmur durdu, evet. Yağmur da durdu ama biz şu uçak kazası olmuş galiba. Evet. İnanmıyorum Doruk. Acayip büyük bir uçak kazası olmuş.
Aa, şurada da yangın çıkmış.
Evet, yangın çıkmış. Alevler her bir tarafı sarmış. Dönelim şuradan. Hastanemiz hemen buradaydı. Çünkü çok uzağa gitmeye gerek yok.
İtfaiye çağırmamız lazım.
İtfaiyeyi onlar çağırmış. Öncelikle ambulans olarak biz gittik. Olaya hemen müdahale ettik. Görüyor musun? Hastamızı çok kısa bir sürede hastaneye götürdük. Pedestrian hit by a car diyor. beş kilometre uzaktaymış. Ne demek bilmiyorum. Herhalde yayaya çarpmış. Bir tane araba yayaya çarpmış. Gidelim hemen bulalım. Bak bunda polisler daha kaldırmamış öbür kazayı. Biz ikinci kazaya gidiyoruz. O kadar hızlı bir ambulans şoförüyüz arkadaşlar. Nerede kaza varsa anında müdahale ediyoruz. Anında, beklemek yok. Hızlıca gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sileceğimizi kapatalım, boşuna çalışmasın, değil mi Doruk? İşte, işte bulduk. Bulduk, geldik. Evet, bir araba yayaya çarpmış. İnanmıyorum, çok kötü bir kaza olmuş. Dönüş yapalım. Gerek yok dostum. Sen bizim yolumuzu uzatıyorsun. Gel geri gel. Çok güzel. Hızlı bir şekilde oradan dönüş yaptık. Ambulansla hastamızı hastaneye teslim edelim. Doktorlarımıza teslim edelim. Ambulansımızı bu arada biraz güncellememiz gerekiyor. Çok yavaş gidiyor ambulans arkadaşlar. Bu kadar yavaş ambulans ben görmedim hiç. Hop! Az daha devriliyorduk.
Evet.
Dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen dönelim şuradan. Neredeyse geldik. İşte geldik. Şurayı da gösterelim arkadaşlar size. Bakın burada ambulansımız burada. E, isterseniz buradan yeni araba alabiliyorsunuz. Tabii çok para, biraz para kazanmak gerekiyor. Burada arabanın içerisine yeni şeyler alabiliyorsunuz. Şunun gibi işte aletler falan varmış. Sonra burada boya var. Arabayı boyayabiliyoruz arkadaşlar. Boya yapabiliyoruz arabaya. Renk renk, kırmızı, maviye boyayabiliyoruz. Sonra burada arabanın güçleri var. Tekerlek değiştirebiliyoruz. Yeni yeni özellikler alabiliyoruz. Bunu da diğer bölümlerde anlatmaya, oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu eğlenceli bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.